Hani İbo montu almışlar yeni yırtsana oğlum.
Önceki öncekinde
Biraz yeri değil ha.
öncekinde ben sana söyledim nasıl yap diye.
Yeni yeni ha bir ay şimdi.
Şimdi sen bir yap olmadı hepsini şey yaparız.
Bırak yeter yeter bırak.
Sen de onunkine yapsana salak.
Yapsana oğlum salak.
Ya abi dur. Ne yapıyorsun? Elimi bırak elimi. Ya kolumu bıraksana. Ya hadi ha. Ya. Tamam. Bokunu çıkarma yaptın amına koyayım. Yaptım burada yakanı tam bitirdin. Bırak. Özgür olmasın ama sen bu hareketleri yapmazsın.
Oh.
İbo bir de sana deli diyorlar ha.
Ama ayakkabınızı, ayakkabınızı benim lan ikisi.
Bizim şirketten başka kim geliyor?
Vallahi en içimizdeki en akıllısı sensin ha.
Buraya mı? Valla bayağı gel.
İbo.
Koydum. Nerede buldun?
Ayakkabıyı siktin ama ayakkabı daha yeni siktim ama.
Ezan okunuyor küfür etme terbiyesiz herif.
Geçen geldi ha.
Etme o zaman.
He?
Geçen geldi.
Ya abi ne yapıyorsun? Ezan okunuyor ezan.
Gelmiyor. En son şeyde gördüm işte.
Tamam tamam okulu çıkarma.
Seninle gelmişti ya.
Bize saygın yok ezan olsun bari küfür etme.
Hey bu.
Lan.
Mahmut, Mahmut.
Tamam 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 abi.
Tamam.
Tamam.
Hani sizin oradan bayağı gelen var.
Ya yırt, yırtma Nasrettin
Şimdi benim yaşlıklar.
Tamam abi. Tamam abi.
Yaşıtlar. Benim yaşıtlarım.
Nasrettin abi benim aslanım.
Senin yaşıtların mı?
Bak bu bayağı şey etme ya günah.
Dediğim gibi geliyor işte.
Adam iki saatte sinirlendi.